Herkese selam dostlar. <laughs> Minecraft Survival serimizin 42. bölümüyle karşınızdayız. Yanımda gardiyanlara dadanan Vectorus var. Vectorus hoş geldin.
Hadi be, içinden geçti ya.
Vectorus hoş geldin.
Bak ama basarsan hepsi bir tane Hyrex var onun yüzünden.
Evet, o bir tane hayret yüzünden. Evet arkadaşlar, biz 41. bölümden itibaren bu arada ne yaptığımızı bugün göstereceğiz. Bir projemiz iptal oldu maalesef. Maalesef değil yani, yapmak istemedik. Şöyle bir çıkalım. Şimdi biz buranın etrafını şeyle <laughs> çevir.
Ama
Bir şey oldu.
<laughs> kapağım düştü ya.
Fındık mı düştü ne düştü?
Kapağım.
Evet, Ahmet arkada fındık yiyor.
Dışarı kapağı düştü. İçiyordum.
<laughs> Biz buranın etrafını camla çevirmeyeceğiz. Bura böyle kalacak dostlar. Ona çok fazla uğraşırız diye iptal ettik yani. Sadece bu iç kısmı döşeyeceğiz. İşte buralara halılar malılar falan, işte mekanlar yapacağız. Yani güzel güzel yerler yapacağız. Şimdi etrafı bir tanıtacağız bu bölümde. Diğer bölümde de içeri kısmı iç dizayna geçeceğiz. Yüksek ihtimalle işte ocaklar, sandıklar falan. Baya güzel olacak. Arkada çok güzel Minecraft müziği çalıyor. Evet, Vectorus yüzüyordu. Ben de şöyle tekrardan bir saniye. Biraz daha arttırmak istiyorum müziğin sesini. Evet, buraya böyle bir oda yaptık arkadaşlar. <laughs> İki bacak yüzüyor orada. <laughs> Buraya böyle bir oda yaptık. Bura gayet böyle güzel oldu. Ne bileyim, termal havuz gibi yani, böyle olur ya. Bir yerde vardı sanki termal havuz. Aslanın Ağzı diye bir yer olması lazım, bilmiyorum. Neyse, onu bunu boş ver.
Ben yüzüyorum.
<laughs> Dostlar burası bizim ana yerimiz burası. Şuradan zaten havayla iletişimimiz var. Sonrasında burada aşağı indiğimizde sol kısmımızda termal havuz kalıyor ve şu iç kısımda da 2-3 tane oda var. Burada bir tane oda var böyle. Buraya hatta biz cam çekmeyi düşünüyoruz. Onu da önümüzdeki bölümde halledeceğiz abi orayı. Bu cam işini de <laughs> halledeceğiz. Bu cam işini de halledeceğiz. Burada da dev gibi bir oda var.
Ya ben nasıl yolu? Aha buldum. <laughs>
Burada da dev gibi bir odamız var. Sonrasında burada da konferans salonumuz var. Bana atmaya çalışma. Burayı gerçekten dostlar konferans salonu yapacağız yani. <laughs> Ya bir dur bir dur. Burayı yani cidden konferans salonu yapacağız Ahmet buraya.
Ne konferans? Ne vereceğiz peki salonda konu olarak?
Gardiyanlara komut vereceğiz.
Gardiyanlar nasıl hayretlenir?
<laughs> Dostlar buradan da 3. ve son katımız olarak yer var. Bura biraz karışık olabilir ama çok da karışık değil de karışık ya baya.
Yani Mahmut Hoca'nın odasına her an çıkabilir. <laughs> Tipe bak ya. Kafasına kaplumbağa kaskını geçirmiş. Evet dostlar, burası da böyle olacak.
Sende de var, sende geç.
Evet, benim şarkılar almayı düşünüyorum. Burası da dostlar böyle olacak. Şimdi evet, başka ne yapabiliriz? Şu anda hazırlıksız bir video olduğu için direkt böyle girdik videoya.
Gardiyan.
<laughs> Oğlum, niye öyle? Evet abi, ne yapacağız? Bu arada mavi yatak nereden geldi diye soracak olursanız bizim o köydeki çobanları geliştirdik ve bize mavi <laughs> yatak ver. Ahmet, yarın bedende maç yapacağız.
Afiyet olsun.
Sağ olasın Ahmet, çok teşekkür ediyorum. Dostlar bu arada kusura bakmayın eğer sesimde bir sorun varsa kulaklıkla alakalı ve hoparlörle alakalı galiba bir ayar yaptım yanlışlıkla.
Ama
<laughs> Ulan çok fazla yapasım geldi ya. Evet dostlar, en son Nether Hub'ı düzenlemiştik. Orada gayet güzel oldu. Ben bütün yolları düzelttim.
bizim ikinci bir piramitimiz vardı.
Allah! Oğlum şu zombi domuz adamdan korktum lan. Eşşoğlu eşek. <laughs>
Bizim ikinci bir piramitimiz vardı.
Evet, o ikinci piramide de gideceğim de oğlum benim kafamda bir şey ben kırdım herhalde. Aa, kafam acıyor.
Oğlum bu portalın içinde niye <laughs> fırlatıyor?
Oğlum zombi domuz adamı orada öldürdüm. Evet dostlar, ben galiba videoda şey yapmadım. Yolların nereye gittiğini falan göstermemiştim. Hemen onu 2 dakika gidip göstereyim. Yani bildiğin Karayolları Genel Müdürlüğü gibi çalıştım yani ben. Ahmet de o sıra yolları halletti. Gayet de güzel olduğunu düşünüyorum.
Çok iyi yaptık yollara.
Evet, çok güzel oldu. <laughs> O golemlere bak. Bu arada o golemler ara sıra şeyden geçiyorlar ya. Baksana nasıl dadanıyorlar ama helal olsun aslanlarıma. Şimdi dostlar, bu yolun en sonuna kadar giden yolun sol kısımda end'i var. Sağ kısımda da 3 tane yer var. Guardian Tapınağı, Mob Farm'ı, Antik Kanıtı Arama. Mob Farm ile Guardian Tapınağı'nın yeri aynı ama çok da şey yapmadık yani. Kasmadık. <laughs> Burada Lush Caves var dostlar. Bu Lush Caves'i bilenleriniz var mı? Acaba biz Lush Caves'i hiç gösterdik mi ya videoda?
Laşke bizi bok götürüyor.
Oh. Ahmet kola içtim, içer misin?
Ben de meyve suyu içtim.
Evet. Burada da Lush Caves var dostlar. Belki ilerleyen bölümlerde gideriz ya aman. <laughs> Bir de dostlar bizim bu piramidin yanında, hemen yanında şöyle 300 falan blok ötede şey var, ötesinde. Bir tane daha Guardian Tapınağı var. Orası da, oradan biz zaten malzeme cepledik. Dur oraya da gidip de göstereyim ya.
<laughs>
Hemen şöyle gidelim. Bu bölümde de böyle çok bir iş yapmadık. Asıl diğer bölümde buradaki tapınağın şeyini yapacağız. İç dizaynını halledeceğiz.
Neresin?
Geliyorum şimdi. Aha geldim valla.
Nereye?
İlk portalın olduğu piramide. Şimdi şeye gideceğim. Nereden gidiliyordu ya?
Ha, ben geride kaldım.
North mu? South'a gidiyorduk doğru.
Z eksiye gideceksin.
Z North.
Nerd yani.
Doğru, Z eksi North olur. Şöyle gidelim. Oo.
Umarım Z eksidir yani.
Z eksi olması lazım ya. Ben de öyle hatırlıyorum çünkü. Şurada bir yerde çıkması lazım. Hatırladığım kadarıyla burada bir yerde çıkacak abi şimdi. Tabancayı sıkıştırdık. <laughs> Dur ben bir de şey açayım.
Koordinatı hatırladım lan, bir anda aklımda canlandı. Yazdığım koordinat.
Harbi mi? Oha lan şurada çok fazla şey var.
Ciddiyim.
Gelin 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 gel gel. Bura bunları almam lazım. Neredesin? Gel buraya.
Tam bu koordinat.
Tamam geleceğim bekle. Burada şey var. Parlayan mürekkep var da onları cepliyorum.
Ben de cepledim koydum eve.
Gözüme kestirdim. Evet abi çıkmamız için şu yüzeye çıkmamız lazım.
Bundan kötü bir fikir.
818'e.
<laughs>
Oğlum ora nere lan? Oğlum bura şeye çıkıyor.
Ya Z artıya gidecektik.
Z artıya gidecekmiş.
Dedim ben.
Ya sen dedin değil mi? <laughs> Benim de aklımda South diye kaldı. Sen North deyince ben direkt North'a gittim. Fişekleri de harcıyoruz ya. Üstümüzde fişek var mı benim? Üstümüzde fişek var mı benim? Nasıl bir cümle varmış bu arada.
Aha ben geldim.
Tamam bu bizim ana piramit. Bir de bunun dostlar diğer tarafında da bir tane daha piramit var. Biz orayı yağmaladık, kundakladık abi.
Vurmayın.
<laughs> Evet abi şimdi aynen bak. Oğlum ben aslında gelmişim lan.
Evet öleceğim.
Ölme Pepe de.
Aa. <laughs>
Buradan giriş neredeydi? Şöyleydi. Lan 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 lan.
Tepede giriş var tepede.
Tepede yok da ben buradan girdim. Aha. Evet dostlar burası da böyle mekan. Çekme lan beni. Bırak lan. Eşol eşek. Eşol eşek dur. Buranın girişi vardı ya buranın Ahmet. Oradan gelelim. Eşşoğlu eşek.
Ben unuttum tepeyi deldim.
<laughs> Harbi su akmış buradan.
<laughs> Biri bende.
Şuradaki sandıkta ne var lan?
<laughs>
Eşşoğlu eşek gel buraya.
Ne varmış?
Dur. Şunu öldüreyim de. Oğlum burada da çok şey doğuyor ya. Abo çiğ morina.
Biz oraya pusmak çıkmıştık.
Su yosunu, kirpi <laughs> balığı, kırık taş.
<laughs>
Şöyle bir şeyler yapalım. Orman ağacı kütüğü, orman ağacı tahtası, kemik tozu, kapı. <laughs> Her şey var lan burada. <laughs> Burada her bir şey var ya. Neyse buraya ben psikolojik eserler yaptım. Bunlar burada dursun böyle. Hatta mürekkep bizde kalsın. Parlayan mürekkep kesesi. Evet. Ahmet.
Geliyorum.
<laughs> Üstten iki tane delik açılmış.
<laughs>
Evet, saatimiz kaç? Saatimiz 20.46. Ay. Bir sesler geliyor.
Deliğin biri sende mi? Biliyorum.
Yo, bende değil.
Ne demek değil, buraya koymuşsun dangoz gibi.
Onu ben mi koydum?
Evet. <laughs>
Geberin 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 geberin.
Usta şurada durabilir misin?
Oh. Beleş mi? <laughs> Abi ne yapıyorsun? Ahmet senin modemde iki tane Hyrex var.
Modemdeki aletleri kemireyim de.
<laughs> Hyrex ızgara.
Aaaa,
Sen oradan uzaktan hallet abi. Gel buraya gel buraya gel buraya. Dostlar bir sonraki bölümünde tiyosunu, spoilerını vermiş olduk.
Yarasa.
Yani açıkçası oradaki şeyin iç dizayn yapacağız. Biz video dışında zaten malzemeleri ayarlarız. <laughs> Abi ne oluyor? Hacamat mı yaptırıyorsun?
Ne?
O zaman al sana hacamat.
Lan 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 ölüyor.
Aa, sana dadanıyor, sana dadanıyor. <laughs> Gel buraya, gel buraya. Aa, dostlar burası bir nevi farm oldu ya. Şuradan akıntıyla birlikte aha, <laughs> gelişe bak. Bunlar bir nevi dostlar geliyor ya böyle. Gel buraya, gel buraya. Biz video dışında malzemeleri hallederiz. <laughs> Oo, Ahmet Baba alnı çatından vurdu.
Çaktım.
Vallahi çaktın. Gel buraya, gel buraya, gel buraya.
Vurdu.
Ceplerim bir daha. Umarım sesim farklı değildir ya. Ayarları yaptım ya. <laughs>
Dur dur sana çakacağım, çekil ara.
Arkama geçiyor bir de namussuz. Eşşoğlu eşek.
Oh beleş pişmiş morina.
Allah, durduran yok mu bunu? Durdurun. Hocam Morina'yı bana versene.
Ben yedim ya.
Aa desene. Oğlum bunlar burada birbirine mi çakıyor, ne yapıyor? Gelin arkadaşlar. Aha iki tane daha getirdim. Ahmet. Oo, Ahmet bir tanesine vurdu. Şunu ben alacağım, bunu ben alacağım. Gel buraya, gel buraya. Bir kaç tane öldürmüşüz bir de ona bakalım ya.
Bir bakalım.
Haydolardan, küfürbaz haydolardan. Ya tabancayı sıkıştırdık. <laughs> Ya kendi kendine.
Ulan ver onu bana bakayım.
7.60'lık mıydı bu ya? <laughs> Dur hemen bakalım. İstatistikler, eşyalar, değil canlılar. Yaşlı gardiyan. 4 tane boss öldürmüşüm ya. 570 tane gardiyan öldürmüşüz arkadaşlar.
Bende de 137 var.
Zaten ben uğraştığım için sen genelde içeriye uğraştın. Ondan mütevellit olan bir durum da gelsene buraya. <laughs> Eşol eşek. <laughs> Abi şu eşol eşek dilime dolandı.
Oo böyle
Son zamanda sınıfta çok şey yapıyoruz. Kemal Sunal filmleri açıyoruz. Arkada eşol eşek sesleri geliyor.
Yarasa. Vuramadım ya.
Neyse dostlar, o zaman biz videomuzu burada bitirelim.
Oğlum lan.
Ben dediğim gibi diğer bölümdeki tüyoyu az buçuk vermiş oldum. Az buçuk değil, direkt vermiş oldum yani hatta. Piramidin iç dizaynını bir videoda yapmayı düşünüyoruz. Biraz uzun sürecek ama uzun videoları ben severim abi. Uzun videolar gayet güzel oluyor.
Oha, vurdu.
<laughs> Bir tane de yani bir projede eksiğimiz var. Ahmet atamadın onu bana.
Yok ben yarasayı vurmaya çalışıyorum.
Ha, beni vurmadı aman diyeyim.
Ananın birine ne?
Etrafını gölgeleyeceğim olayı iptal. Onu yapmayacağız. Ama iç dizayn yapacağız arkadaşlar. İç dizayn iki bölümden oluşabilir. Tek bölüme de sığdırabilirim, onu bilmiyorum. Neyse gençler, dediğimiz gibi videoyu beğenmeyi unutmayın abi. Çok değişik bir giriş son çıkış yaptım Ahmet. Ne düşünüyorsun? <laughs> Lan dur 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 dur, öldürme. Öldürme öldürme dur, öldürme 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 dur öldürme.
<laughs> Vuramadım. Vuramadım.
Lan öldürme. Lan şu öldürecek beni. Oğlum dur <laughs> dur. Abi dur.
Ya vuramıyor.
Vurma.
Lan vur.
<laughs> Ulan öldük ya.
Ya.
Usta Kazım'ın bıçağı. Evet, Vektörü tarafından katli.
Abi yarasayı da çok.
<laughs> Oğlum burada ha, bunu ben atmıştım herhalde. Neyse gençler, diğer bölüme görüşmek üzere. Hoşçakalın ve bay bay.